Kemal'cim, bugün günlerden ne? Biliyorsun değil mi?
Biricik kızımın doğum gününü unutacağımı mı sandın?
Ya, bizim evlilik yıl dönümümüzü unutmuştunuz ama beyefendi, alacağınız olsun sizin.
Demek ki babam beni daha çok seviyormuş anne.
Bak bak bak. <laughs> Kemal, bu akşam Tuğçe'nin doğum günü için şöyle havuz başında güzel bir parti yapalım diyorum. Ne dersin?
Süper olur anne. Fakülteden çocuklara da haber veririm. Buraklar da gelir.
Neyse sen şimdi bunlara takılma, hazırlıklarla ben ilgileneceğim kızım. Hadi sen kahvaltını bitir, okula geciktin.
Evet, benim çıkmam lazım. Geç kalacağım. Babacığım.
Canım.
Anneciğim görüşürüz.
Hadi yavrum. Tuğçe, arabanı dikkatli kullan kızım.
Tamam anne.
Hadi canım benim.
Benim de çıkmam lazım. Bugün çok önemli işlerim var.
Öyle mi? Ben yolculayayım seni. Kemal'cim, birkaç gündür seni böyle biraz durgun görüyorum ben. Bir terslik yok inşallah.
Yok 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 hayır. Her şey gayet iyi. Hadi akşama görüşürüz. Ha?
Tamam canım. Kemal. Gecikme, altıda evde ol.
Tamam canım.
Vesile Hanım, catering şirketiyle görüştünüz değil mi?
Konuştum hanımefendi. Saat üç gibi burada olacaklar.
Güzel.
Orkestra işini de ayarladık.
Aman çok iyi. Aman partide eksik bir şey kalmasın, Tuğçe'nin dilinden kurtulamayız sonra.
Hanımefendi,
Bir şey mi söyleyecektin Vesile?
nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Aylığımı alamadım da.
Öyle mi? Ah, Kemal Bey unutmuş olmalı. Merak etme, ben hatırlatırım.
Şey hanımefendi, ben de aylığımı alamadım.
Ben de.
Ben halledeceğim, merak etmeyin.
Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Kemal Bey, banka borçlarınıza karşılık yarın köşkünüzü satışa çıkartıyor.
Ne yapıp edip bu satışa engel olun avukat bey. Banka zaten bütün mallarıma haciz koydurdu.
İsterseniz temdit isteyebiliriz.
İyi fikir. Biraz zaman kazanalım. Bu arada belki para bulur borçlarımızı öderiz.
Peki efendim.
Sizden haber bekleyeceğim. Ne yapıp edip bu işi halledin lütfen.
Tamam Kemal Bey.
Tuğçe. Üfle bakalım hemen istersen. Şimdi de kes pastanı. Evet. Alabilirsiniz çocuklar.
Çocuklarım ya.
Canım. Canım kızım benim.
Bu dansı bana lütfeder misiniz?
Hmm. Ah,
Birbirlerine ne kadar da çok yakışıyorlar değil mi Melahat Hanımcığım?
çok.
Çocuklarımızın çok güzel bir birlikteliği var. Bu güzel birlikteliklerinin ömür boyu sürmesi için bir an evvel nişan yapalım diyoruz. Ne dersiniz?
Ben bilmem, babası bilir. Ne dersin Kemal'cim?
Evet. Tabii. İyi olur, çok iyi olur.
Kemal? Neyin var canım? Çok durgunsun bu akşam.
Yok, bir şeyim yok. Yalnızca önemli bir telefon bekliyorum da.
Nişanı bir an evvel yapsak ne dersiniz?
İyi olur gerçekten.
Arayı da fazla açmamak lazım ama. Düğünü de hemen yapalım.
Tabii, iyi olur. Affedersiniz. Ne oldu? Halledebildin mi?
Çok üzgünüm Kemal Bey. Temdit alamadık. Maalesef banka yarın köşkünüzü satışa çıkartacak.
Ya hiç, hiç ümit yok.
Maalesef efendim.
Anlıyorum. Sağ ol.
Kemal! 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 Neden? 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 Neden?
Sevgili karım ve kızım, sizi üzdüğüm için çok özür dilerim. Ama çıkar yolum kalmamıştı. Size hissettirmemeye çalıştım ama son bir yıldır şirkette işler çok kötü gidiyordu. Çok fazla borcumuz vardı. Alacaklılar mahkemeye verdiler. Bütün mal varlığımıza haciz kararı geldi. Durdurmaya çalıştım ama maalesef beceremedim. Lütfen beni affedin. Sizi çok seviyorum.
İnanın çok şaşkınım Melahat Hanım. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Kemal Bey çok güçlü bir adamdı. Nasıl böyle bir şey yaptı anlayamadım.
Biz de hala şaşkınız.
Nedim Bey, biz sizinle aile dostuyuz. Hacizin geleceğini önceden bana söylemiş olsaydınız Kemal'le dertleşirdim. Onun problemlerine ortak olmaya çalışırdım.
Nasıl bu duruma gelebildik? Hiç anlayabilmiş değilim.
Haklısınız Melahat Hanım. Ama Kemal Bey size söylemememi özellikle tembih etti. Son ana kadar bu işi halledebileceğine inanıyordu.
Hala anlayamıyorum. Nasıl? Nasıl geldik bu duruma?
Son ihalelerde büyük zararlar ettik. Borçlar ödenemedi. Ödenemeyince bankalar mahkemeye verdiler. Hacizler kesinleşti. Satışları durdurmaya çalıştı Kemal Bey ama olmadı.
Peki şimdi durum nedir?
Bütün mallar haczedildi. Banka kasasını da açtırıp mücevherlerinizi aldılar.
Mücevherlerimi aldılar dediniz. Nedim Bey, onlar, onlar benim mücevherlerim. Onları nasıl hapsedebilirler?
Kasa Kemal Bey'in üzerine olduğu için haczedildi Melahat Hanım.
Anladım.
Bugün itibariyle köşk satışa çıkartılacak. Bugün yarın burayı tahliye etmeniz tebliğ edilir.
Nasıl tahliye ederiz burayı? Nereye gideriz?
Üzgünüm Melahat Hanım. Ama yapacak bir şey yok artık.
Teşekkür ederim.